Feci kaza Mersin, Tarsus Adana Pozantı Otoyolu Damlama mevkisinde meydana geldi. Pozantı istikametine seyir halinde olan Yasin Şen yönetimindeki yirmi yedi B T B doksan beş plakalı hafif ticari araç, Enver Z idaresindeki patates yüklü altmış üç A C P altı yüz yetmiş plakalı tıra arkadan çarptı. Karayolunun savaş alanına döndüğü kazanın ardından olay yerine sağlık, jandarma, itfaiye ve trafik ekipleri sevk edildi. Kazada beş kişinin olay yerinde hayatını kaybettiği belirlenirken ağır yaralanan yedi yaşındaki Z Ş ise yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Hafif ticari aracın tırın altına girdiği kaza sonrası yoldaki trafik bir süre kontrollü sağlandı. Kaza yerinde savcının incelemesi sonrasında beş kişinin cansız bedeni hastane morguna gönderildi. Kazada hayatını kaybedenlerin aynı aileden kırk dört yaşındaki baba Yasin, kırk bir yaşındaki anne Zekiye, yetmiş iki yaşındaki dede Mahmut, yetmiş beş yaşındaki babaanne Fehime ve on dört yaşındaki yeğenleri Yusuf Şen olduğu öğrenildi. Ailenin Konya'nın Ereğli ilçesinde çiftçilikle uğraştığı, memleketleri Gaziantep'e ziyarete gittikleri ve dönüş yolunda feci kazanın meydana geldiği belirlendi.